Bitişikteki o küçük memurun bir pazar günü tuhaf bir meseleyi çözmek gelmişti aklına. Şöyle uzun zaman yaşayacağını kabul etti. Diyelim daha elli sene. Kendi hakkında gösterdiği cömertlikten pek keyiflendi. Ama şimdi daha üste istiyordu. Bu yılların bozdurulup gün, saat, dakika, evet hatta göze alınırsa saniye yapılabileceğini düşündü ve hesapladı. Hiç görmediği bir rakamla karşılaştı. Başı dönüyordu. Bir parça dinlenmesi gerekti. Vakit nakittir dendiğini her zaman işitmişti. Böyle yığın yığın zamana sahip bir insana nasıl olup da nöbetçi koymadıklarına şaşıyordu. Ne kadar kolay çaldırabilirdi. Ama sonra adeta taşkın keyfi yeniden yerine geldi. Biraz daha yaygın ve kelli felli görünmek için kürkünü giydi ve bütün ve efsanemsi sermayeyi kendine bağışladı.